Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte beslenmemizde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak her zaman sıvı tüketimimizi primer olarak sudan karşılamalıyız. Yaz mevsimiyle birlikte gazlı içecek tüketiminde bir artış görülmektedir. İşte buzlu bir kola vesaire gibi. Ancak bunun yerine sade maden sularından ya da soğuk, buzlu ve bol sulu, naneli bir ayran içerek de bu ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Yine aynı şekilde şekerli içecekler, limonata, kremalı soğuk kahveler, dondurmalı kahveler, milkshake'ler, bunların tüketimi de artıyor yaz mevsiminde. Bunlar yerine de ev yapımı, şekersiz taze kompostolar ya da limonata, bu içeceklerden faydalanabilirsiniz. Yaz mevsiminde aynı zamanda daha hafif ve ferah bir öğün tüketmek ihtiyacı doğuyor. Bu sebeple de besleyici salata kaseleri hazırlanabilir. Ancak bu salataların içerisine sos olarak işte mayonezli, kremalı bir sos hazırlanmaması gerekiyor. Daha hafif bırakılması gerekiyor. Tatlı ihtiyacını da tatlı tüketmek yerine yaz meyvelerinden yana kullanabilirsiniz. Yaz meyvelerinin o tatlı tadından faydalanabilir. Ve her zaman olduğu gibi kızartmalar da yaz mevsiminde mümkün olduğunca kızartmalardan da kaçınılması gerekiyor. Başta da bahsettiğim gibi her zaman su tüketiminizi terlemeyle kaybedilen mineralleri de yerine koymak için maden suyu tüketiminde yaz mevsiminde özellikle göz önünde bulundurmanız gerekiyor.